Lokanta, restoran.
Merhaba, bugün ne yemek istersiniz?
Emin değilim, ne önerirsiniz?
Başlangıç olarak çorbaya ne dersiniz? Bugün lezzetli bir sebze çorbamız var.
Kulağa hoş geliyor. Bir kase çorba alabilir miyim lütfen?
Elbette. Yanında içecek bir şey ister misiniz?
Evet, bitki çayı ve bir bardak su lütfen.
Ana yemek olarak günün spesiyalini ya da menüden bir şeyler denemek ister misiniz?
Sanırım spesiyali tercih edeceğim, lütfen.
Mükemmel seçim. Bugünkü spesiyalimiz buharda pişmiş sebze ve pilav eşliğinde ızgara somon. Başka bir şey ister misiniz?
Hayır, kulağa mükemmel geliyor. Ama sonrasında tatlı istiyorum, lütfen.
Elbette, tatlı için birkaç seçeneğimiz var. Menüyü görmek ister misiniz?
Evet, lütfen. Ne tavsiye edersiniz?
En popüler tatlımız ev yapımı çikolatalı kekimizdir. Gerçekten çok zengin ve lezzetli. Ayrıca meyve salatamız ve vanilyalı pudingimiz de var.
Sanırım vanilyalı pudingi tercih edeceğim. Yanında bir fincan kahve alabilir miyim?
Kesinlikle. Önce çorbanızı, sonra ana yemeğinizi ve son olarak da tatlınızı ve kahvenizi getireceğim.
Teşekkürler. Mükemmel. Sabırsızlıkla bekliyorum. Lokanta, restoran.
Merhaba, bugün ne yemek istersiniz?
Emin değilim, ne önerirsiniz?
Başlangıç olarak çorbaya ne dersiniz? Bugün lezzetli bir sebze çorbamız var.
Kulağa hoş geliyor. Bir kase çorba alabilir miyim lütfen?
Elbette. Yanında içecek bir şey ister misiniz?
Evet, bitki çayı ve bir bardak su lütfen.
Ana yemek olarak günün spesiyalini ya da menüden bir şeyler denemek ister misiniz?
Sanırım spesiyali tercih edeceğim, lütfen.
Mükemmel seçim. Bugünkü spesiyalimiz buharda pişmiş sebze ve pilav eşliğinde ızgara somon. Başka bir şey ister misiniz?
Hayır, kulağa mükemmel geliyor. Ama sonrasında tatlı istiyorum, lütfen.
Elbette, tatlı için birkaç seçeneğimiz var. Menüyü görmek ister misiniz?
Evet, lütfen. Ne tavsiye edersiniz?
En popüler tatlımız ev yapımı çikolatalı kekimizdir. Gerçekten çok zengin ve lezzetli. Ayrıca meyve salatamız ve vanilyalı pudingimiz de var.
Sanırım vanilyalı pudingi tercih edeceğim. Yanında bir fincan kahve alabilir miyim?
Kesinlikle. Önce çorbanızı, sonra ana yemeğinizi ve son olarak da tatlınızı ve kahvenizi getireceğim.
Teşekkürler. Mükemmel. Sabırsızlıkla bekliyorum.